Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Özşahines, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte freze çekiyoruz. Bugün bir tarla bir mahsul bir sezon konseptindeyiz. Yani T M S diyebiliriz kısaca. T M S konseptine hoş geldiniz. Bu konseptte ne yapıyorduk? Tekrardan yeni gelenler için bir kısaca bir özetleyeyim. Seçmiş olduğumuz bir tarlayı, bir mahsulü bir sezon boyunca sizlerle birlikte yetiştireceğiz. Yaptığımız her şeyi A'dan Z'ye sizlere aktarmaya çalışacağım. Nasıl bir verim aldık, neler elde ettik, bunları sizlerle paylaşmış olacağım. Bu konseptin amacı buydu. Ve şu anda e, seçmiş olduğumuz tarlada yüz yirmi dekar bir tarlamızdayız. Bizim demirin dibi dediğimiz, kendi dönüm hesabımızla kırk sekiz dönüm demiş olduğumuz mısır hasatını yapıp ilk videosunu yüklemiş olduğum konseptin ikinci videosundayız. E, normalde bunun üç, hatta üçüncü, ikinci video, üçüncü video, dördüncü video olması gerekiyordu. Ama ben şehir dışındaydım. E, buranın tarlasını sürüm yaparken İstisar'da tarla sürüyordum. Buraya babam sürüyordu. İkinciye freze çektik. O zaman da ben şehir dışındaydım. O yüzden bu videonun ikinci videosu bugün çekilebildi. E, yaptığımız işlemlerden kısaca sizlere bir bahsedeyim. Yani neler yaptık? Tarlamızın hasadını yaptık. Sizlerle gerçekleştirdik. dört bin dokuz yüz on kilo gibi çok güzel bir verim elde ettik. E, hedefimiz iki bin kiloydu dekarda. Onu yakalayamadık ama bu sene inşallah e, tohumu da değiştirerekten hedefimiz iki bin kilonun üzerine çıkmak olacak inşallah. Tarlamızı sürdük. E, üçlü on altılı pulluğumuzda. Sürmeden önce tabii ki ben bir sap parçalama çektim. E, iki sefer çektim sap parçalamayı da. Bir hızlı bir şekilde çektim. İkinciyi biraz daha indirip bir daha çektim. Aynı hızla aşağı yukarı. Sapımızı böyle un edecek şekilde yaptım. Şöyle arkada gözüküyor zaten. Yani tarlada çok aşırı böyle öbek öbek bir sap kalmadı. İyice un ufak oldu. Bazı yerlerde o sıranın döktüğü yerlerde tabii ki biraz yine var. Biraz kamerayı çevireyim. Tarlanın durumunu da göstereyim. Şu anda başa yaklaştım zaten. Şu anda e, Trimble otomatik dümenleme sistemi ile uydulu bir şekilde e, dik freze çekiyoruz. İki traktör çekiyoruz. Ben yüz beşteyim. Babam da yüz yirmi M'de. E, birer atlamalı çekiyorum. Birazdan uydudan göstereceğim sizlere. Baştaki dönüşümü yapayım. Onu gö- şu şekilde e, göstereyim sizlere de. Birer atlamalı bir şekilde. Ben araları atlayarak gidiyorum. Uyduyla çekiyorum. Babam da yüz yirmi M'de o boşluk bıraktım. Sarı boyanın olmadığı yerleri babam freze çekiyor. Şu şekilde göstereyim. O da yüz yirmi M'le karşıdan geliyor. Yani iki traktör. Birisi uydulu. Şöyle hatta geniş açıya alalım. Şöyle geniş açıya alalım. Uydumuz, direksiyonumuz da gözüksün. Şu anda zaten dümdüz gidiyor. Çok fazla hareket etmiyor. yüz yirmi M'le geliyor bu şekilde. Ben burayı yaptım.
Zero, five, four,
Evet, telefonumuz çaldı. Küçük bir ara verdik. Yarım kalmıştık. Buradan devam edelim. Dediğim gibi birer atlamalı şekilde bu şekilde frezemizi çekiyoruz. Babam yüz yirmi M'le arkadan geliyor. Çekilen yer bu şekilde. Ee, çekilmeyen yeri de şöyle traktörün önünden göstereyim. Bu ikinci freze çekişimiz. İlk başta bir sefer freze çekmiştik. Bu tarlamıza yaptıklarımızdan bahsettim sanırım. Videonun başında bahsettim, bilmiyorum. Oraya çarptım. Arkadan yüz yirmi M'de şöyle yakışıklı çıkıyor. Aslında böyle bir küçük resim de yapabiliriz. yüz yirmi M'de şöyle arkamızdan dönüşünü çekelim. Onun için daha kolay dönüş. Ben zaten izi belli ettiğim için o direkt manevrasını aldığı gibi girebiliyor. Ama bizim için e, bir ileri geri yapmam gerekiyor benim. O da şöyle. yüz yirmi çok yakışıklı ya. Bu yüz kırk üzeri daha yakışıklı. Bunun önü biraz küçük. O kepçeli traktörler için genelde çiftlik traktörü olarak tercih ediliyor. Hani açı olarak geniş olması için hatta e, bizim aldığımız sene, geçen sene yılın traktörü seçilmişti. Tractor of Years'ta. Şampiyon olmuştu kendisi. E, çok güzel bir traktör. E, T M S konseptimizin e, bir sonraki bölümünde ne olacak? Büyük ihtimalle T M S konseptinin üçüncü videosu ekim videosu olur. Yani buraya e, tekrar bir işlem yapmayız diye düşünüyoruz. Kış güzel geçerse bu şekilde şu anda ekime hazır bir şekilde bırakacağız. Bunun arkasına lastik merdane taksaydık aslında frezenin daha güzel olabilirdi. Ama lastik merdanemiz olmadı. Bir de toprağı çok sertleştir. Üzerinden kış geçecek diye. O konuda biraz kararsız kaldık. Siz frezenin arkasına lastik merdane takıyor musunuz? Ya da lastik merdane takanlar, kullananlar memnun mu? Fark oluyor mu? Olmuyor mu çıkışta ya da kış geçtiği zaman nasıl oluyor? Altta yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Lastik merdaneyi öneriyor musunuz? Alalım mı bir tane lastik merdane? Dün hava bayağı kapalıydı. Bugün düne göre hava çok güzel. Şu anda biraz kalite düştü. Hareket modunu aldım. Rocksteady özelliğimizi açtık telefonumuzun. yüz yirmiye duruyor. Biraz hmm, bulandı. Odaklayamadı. Şu anda daha iyi. Burasını şöyle çekelim. Bu uyduyu açtığım kapattığım düğmem. Hatta burada küçük bir yüz beş M tanıtım videosu olabilir. Traktörümün içinden de bahsedeyim. Biraz traktörün içi dağınık, kusura bakmayın. Burada sigortam var. Sigortalar bunun içinde, kapağın altında. El frenimiz burada. Ee, burada işte gözlerim var. Hostes koltuğum. Burada sinyalim, dörtlüm. Çit çekeri buradan alıyor. Çit çeker düğmemiz burada. Şu şekilde göstereyim. Hep yanlış yere odaklıyor. Trimble uydu sistemimiz, shuttle'ımız.
Klima sistemlerimiz bu şekilde. Kliması bizim traktörün geldiğinden beri memnun değiliz. Onu söyleyeyim. Bizim traktörün klimasında hafif bir sıkıntı var. Geldiğinden beri çok bir randıman vermedi. Aynı traktör kuzenimde de var. Onunki yani ikinci, üçüncü derecede içeriği buz gibi yaparken bizim traktörümüz o kadar soğutma yapmıyor. Klima gazı fazlaymış. Geçen düşürdüm ama yine bile tam istediğim soğukluğu vermiyor. Yani tam fanı en sona almam gerekiyor. Şu anda en sonun bir altında, en son kademenin altında. En sona aldığım zaman da aşırı fan sesi oluyor. O yüzden son kademede kullanmak istemiyorum. Ee, ama yine soğutma olarak güzel. Yani en sona alırsanız sesten rahatsız olmam derseniz, John Deere'nin sessizliğine alıştığımız için fan sesi duymak biraz üzücü oluyor tabii ki ama yüz beş yani şu anda e, sıfır üretilmiyor olarak biliyorum. En son iki bin yirmi modele kadar var. Gerçekten güzel bir traktör. Arayış için özellikle e, kullanabileceğiniz, tavsiye edeceğim. Çok güzel bir traktör bence. Bizim traktörümüz şu anda beş bin iki yüz saatte iki bin on üç model. Biz beş bin iki yüz saatte iki bin on üç model. Ama buna rağmen hani yoğun, hani aslında yoğun da değil. Yaklaşık olarak seneye vurduğunda çok fazla saat de yapmamış ama ağır şartlarda çalışıyor. Topraklarımız biraz ağır ve her işi yapıyor yani. Tam bir arayış traktörü. Ağır iş de yapıyor, arayış da yapıyor da. O yüzden çok severek kullandığım bir traktör. Yani beş bin iki yüz saatte bir sefer olsun arıza açmadı. Ufak tefek hani yağını değiştir, bakımını yap. Onun haricinde herhangi bir masraf etmedik. Şu anda kaputumuz bozuldu sadece. Onu söyleyeyim. Kaput kapandı, açılmıyor. Artık onun bir çaresine bakacağız. Kaputu açacağız. Kaputun sıfırı da yirmi iki milyarmış. iki milyar da gerçekten yani çok pahalı. Ee, kaputu kırmadan bir şekilde açmam gerekiyor. Daha öncesinde başına böyle bir sıkıntı gelen oldu mu bu arada? Onu da sorayım. Eğer içinizde böyle bir, bir an uyduda gitmiyoruz gibi hissettim. Oraya baktım. Ee, kaput kapanıp açılmama gibi bir sorun yaşadınız mı? Ya da bunu tamirinden anlayan birisi varsa yorumlar kısmında belirtsin. Nasıl açabiliriz? Ben hani farları sökmeyi düşündüm. Farların orada dışarıdan vida var. Ee, servise sorduk, o da dedi far ayar vidaları var orada, hani sökemezsin falan dedi ama emin değil o da, tam bilmiyor. Daha önceden onun da başına böyle bir şey gelmemiş. Yani pişmemiş tavuğun başına gelen bizim başımıza geldiği gibi bir şey oldu. Kaput kilitlenip açılmaması da yani yapışmadı. Hani böyle hareket ediyor ama kilit açmıyor. Asıldığınız zaman oynuyor. Damağı açmıyor. Çok enteresan bir şey oldu. Kapatırken zaten zor kapatmıştık. Kapanmıyordu, böyle açılıp kapanıyordu. Onu oradan oynadık, gevşettik, bir şeyler yaptık. Biz kapandı, geri açılmadı. Yani nasıl başardık onu da bilmiyorum. Yani açılmadı, kapattık açılmıyor. Yani keşke iple falan bağlasaymışız. Var geri açılsaymış ama Ee, böyle bir sıkıntı oldu artık. Bilseydik böyle yani iple bağlardım, e, tamire götürdüm, yaptırdım ama bilmiyorsunuz işte. Yani yapmış oldum, tecrübe etmiş olduk. Eğer yüz beşin e, kaput kapanmıyorsa zorlayıp kapatmayın. Bir ustaya, bir bilene götürün bence. Sizin de kaput kilitlenirse bayağı bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Kaputu çözersek onu da ileriki videolardan <laughs> nasıl çözdüğümü söylerim sizlere. Şu anda biz çözemedik. Babam oturmuş yemek yiyor. Ben otomatik dümenleme olduğu için yemeğimi traktörde yiyorum. Hiç durmuyorum. Yani simit poğaça tarzı bir şeyler aldık. Çayımı katıyorum. Zaten bu tarlamız beş yüz yirmi metre. Uzun bir tarla. Ee, dört nokta sekiz kilometre hızda falan gidiyorum. yüz yirmi ile bunun kilometreler arasında biraz fark oluyor. Yani ben dört nokta yedi ile giderken o beş buçuk beş üç ile falan gidiyor. Bunun kilometresi biraz daha yüz yirmiye göre az gösteriyor. Artık sebebini bilmiyorum. Teker farkından dolayı mı oluyor? Niye olur? Bilenler onu da yazsın yoruma. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu işlerle uğraşan tanıdığınız, bildiğiniz varsa ya da yeni başlayacak olan varsa T M S konseptimiz, bir tarla bir sezon bir mahsul konseptimiz tam yani onlar için de idealdir. Başlamayı düşünenler için. Yani iyi kötü bölgesel olarak yaptığımız şeyler değişse de aşağı yukarı aynıdır. Tarlanın hazırlanması, tarlanın sürülmesi. Sadece kullanılan ekipmanlar değişebiliyor. Biz freze kullanıyoruz, başkası tiller kullanıyor, kültivatör kullanıyor. Hani yani bunu zaten kendi yörenizde, bölgenizde yapanlar varsa onlardan da zaten görebilirsiniz ya da imkanınız varsa alabilirsiniz zaten. Freze gerçekten çok güzel bir icat bu arada. Çamurda falan da hani bayağı iş yapıyor. Şu anda bu tarlamız o kadar çamur değil. Şöyle göstereyim. Şimdi zaten biraz araştırmalar da yapmayı düşünüyorum. Makaleler, çeviriler okuyup onları da sizlerle paylaşacağım masa başında. Ee, bir de eğer şey isterseniz geçen seneki sezonda mahsule neler kullandık, hangi ürünleri kullandık, kaç kilo attım, potasyumdur, maptır, e, kullandığım merak ettiğiniz ürünler varsa yorumlar kısmında bunu bana belirtebilirsiniz. Hangi ürünleri kullandığımı, e, kaç kilo olarak kullandığımı. E, ürünlerde fiyat maliyet olayına girmek istemiyorum. Çünkü e, değişen fiyatlar olduğu için günümüzde bugün vereceğim bir fiyat üç gün sonra geride kalacak ve hani bölgesel de çok değişiklik gösteriyor. Benim atıyorum on altı liraya aldığım D A P şu anda başka yerde on sekiz lira ya da on altı bin beş yüz lira. O yüzden fiyat farklılıkları olacağı için yanlış bilgilendirme de yapmak istemiyorum ama yani bu işte en e, mantıklı ya da en doğru şekilde bilgilendirme yapabileceğim şekil e, kilo olarak belirtmek. seksen kilo D A P attım, işte yüz kilo üre attım, seksen kilo şeker attım şeklinde olacaktır. Bunlar zaten yaklaşık rakamlar, net rakamları söylemedim. Onları istiyorsanız eğer bir video çekerim onun için. Bir gün masanın başına oturup e, bu tarlaya attığımız gübreyi, tohumu hepsini not alıyorum zaten. Kaç su vermişim, ne kadar vermişim. E, bunların detaylı bir analizini, incelemesini yapmamızı isterseniz yorumlar kısmında bana belirtin ki bunları sizlerle paylaşayım.
Onlar için de zaten bunu T M S e, konseptimizin de paylaşabiliriz. Çünkü bu geçen yılın aynı tarla yaptığımız için bu sene de benzer e, yani gübre oranlarını kullanacağım. Bir görüşmeyi düşündüğüm bir yer var. E, gübre ve ilaçlama hususunda. Orayla görüştükten sonra onu tarla günlükleri konseptinde işleyeceğiz. Anlaşabilirsek. E, onun ürünlerini denemeyi düşünüyorum bir tarlanın parçasında. E, bakalım biraz daha işte zamanla olduğu için bizim işimiz zamanla yeni videolar geldi zaten. Genel güncel gelişmeleri sizlerle paylaşacağım zaten. O yüzden bunları da ka- kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Başa geldik tekrar bir dönüş gerçekleşti. Drone görüntülerini de atarım buraya aralara serpiştirelim. Bir de onu da sormak istiyorum. Drone görüntüleri sizce müzikli bir şekilde mi olsun? Yani böyle videonun ilk üç dakikası içerisinde şöyle elimi şuraya koyalım. Videonun içerisinde ilk üç dakika, üç dakikanın içinde ya da ortasında drone görüntülerini atayım mı? Yani böyle müzikli bir şekilde. Yoksa videonun içerisinde konuşmaların geçtiği noktalarda üstten hani görüntü girsin, arkada benim anlattığım sesler mi olsun? Yani sesi ben ekleyeyim. Sesli mi olsun yoksa direkt müzikli mi olsun? Öyle söyleyeyim. Sizce drone görüntüleri müzikli mi yoksa normal konuşma sesiyle mi olsun? Anlatım mı olsun? Hangisini istiyorsunuz? Bunu yorumlar kısmında da belirtirseniz video içeriklerini biraz daha ileriye taşırız. Daha kaliteli içerikler oluştururuz. Bunları belirtmekten de çekinmeyin. Eksik gördüğünüz bir şeyler varsa, videolara eklememi istediğiniz bir şeyler varsa bunları da eklemeniz benim için artı şeyler. Bunları sizlerden bekliyorum. Şimdi birazcık böyle son bir arkayı çekeyim. Frezenin yaptığı yere. Bakın birer atlamalı yapıyorum. Bu tarlamız yüz yirmi bir dekar falan geliyor. Etrafını e, sınır çizerek ölçtüm ama biz yüz yirmi dekar diyoruz. O çünkü kenarlarda kamalık var. Oraya ekmiyorum. Yastık başı yapmıyorum. Yastık başını neden yapmıyorum? Damlama sererken bir tane mısıra takılıyor. Onun yüzünden bir şerit kalıyor. Şeridin içinde kalması bir yana tarlaya verdiği zarar bir var. Frezemiz bu şekilde gıcır gıcır çalışıyor. Bu frezemiz de bayağı bir eski bir freze. Gaspardo'nun. Bu arada frezenin bıçaklarını e, Gaspardo bıçağı da alabilirsiniz. Ya da e, bizim bölgemizde şu anda e, dik freze üreten Talaranza e, tarım makineleri var. Onlarla iletişime geçebilirsiniz. Onların iletişim bilgilerini istiyorsanız Talaranza'nın e, iletişim bilgilerini aşağıya bırakırım sizlere, yorumlar kısmında öğrenmek için sorun. E, onlar da aynı zamanda hem dik freze üretiyorlar, sap parçalama, alabora, şu anda yenice körüm çıkardılar. E, makineleri gayet güzel. E, bizim köylümüz aynı zamanda akrabam oluyor.
Hani onların bir gün e, şeyine gideceğim zaten. Dükkanına gideceğim. Dükkanlarına bir inceleme videosu çekeceğiz. Üretim sahasını göreceğiz. Makinelerini çekeceğiz. Ürünleri hakkında bize bilgi verecekler. E, ben kısa bir küçük buradan duyuru olarak geçeyim diye sizlere hani freze olduğu için e, söyleyeyim dedim. Biz çok önceden aldık. Kurulalı şu anda iki üç sene oldu ama gayet e, güzel bir düzen tutturdular frezelerini. Birçok markadan frezeleri iyi diyebilirim. Hatta ben makine mühendisi olarak da onların yanında e, bir süre çalıştım. İlk kurulum aşamasında sağ olsun onlar da çok şey öğrettiler bana e, mühendislik hakkında. E, özellikle SolidWorks'te çizim hakkında Fatih abiden, Barış abiden çok şeyler öğrendik. E, istiyorsanız onların numaralarını da bırakabilirim. Ya da diyorsanız git dükkanına kardeşim makineye göster, makineyi görmedik diyorsanız dükkanlarına zaten kışın gideceğim. Şu anda işlerin bitmesini bekliyorum. İşlerimiz biraz seyrekleşsin. Zaten bu tarz gezilerimiz başlayacak tarım üzerine. Dükkanlarına gideriz. Makinelerini takıp e, tanıtırız. Bıçakları gösteririz. Farklı kalınlıklarda, uzunluklarda ithal bıçakları mevcut. E, onlarla iletişime geçerseniz onlar da yardımcı olur. Küçük bir duyuru olsun buradan da. Çektiğimiz e, tarla. Burada kenarda iki yüz sefer çiğnedim. Tarlanın hem etrafını ölçtüm. Tarlanın kaç dekar geldiğini. Hem de ilk sıralamayı yaptığım için şey oldu da burada çok aralık kaldı ya. Ee, anla dayamadı herhalde. Rotayı tam oluşturamadım. Ne oldu anlamadım. Ee, şu anda da çok rahat değilim. Aşağıda da Tarçın var. Tarçın gel kameraya çık. Gel. Ee, yalama ama. Tarçın'ı da getirdim, sabah ağlıyordu. Beni getirmedin diye. Kendisi burada şu anda kendine rahat bir pozisyon bulmaya çalışıyor. <laughs> Traktörün içinde onunla beraberiz. Normalde yatıyor orada ayağımın altında. Öyle duruyor da şu anda enerjisini de atamadı. Dışarıda inmek istiyor herhalde biraz. Birazdan onu da salacağım. Onunla birlikte bir aşağıya ineriz. Traktörü bırakırız. Traktörü gitsin. Biz bir Tarçın'la yürüyüş yaparız. Tarçın'ı da getirdim yanımda. Burası on yedi dönüm olunca sabah götürmeyi düşünüyordum ama yüz yirmi dekar bir tarla çok büyük. Yani erken bitti yine. İki traktör olunca hızlı yaptık da uzun sürerse sıkılır, rahatsız eder dedim. Şu anda da zaten rahatsız ediyor birazcık. Sürekli bir sağ tarafa dönüyor, bir sol tarafa dönüyor. Sürekli onunla da ilgilenmemi istiyor. Beni sev diyor. Şimdi artık biraz onu seviyorum. Biraz işimizi yapıyoruz. <laughs> Otomatik dümenleme olunca çok sıkıntı olmuyor da. Normalde bayağı sıkıntı oluyordu. Tamam, tamam. Bak. Bundaki mutluluğa bir bak. Böyle koyuyor kafasını buraya. Bak bak. Ağza bak ağza. Ne oldu? <laughs> Elimi mi ısıtıracaksın? Hah, ıstır at. Hayır, telefonu ellemek yok.
Tarçın tarlaya gelmeyi çok seviyor ya. Evde sıkılıyor. Damlamaları sererken falan getiriyor da ya şu anda da çok güvenemiyorum. Yani dışarıya salsam böyle dolaşsın. Ama arkadaki ekipmana falan gelir. Bir de yanımızdan ayrılmaya alışık değil. E sürekli yanımızda dolaşıyor. Şimdi birazdan salacağım aslında. İndireceğim aşağıya. Bakalım tepkisi ne olacak. Traktörümü takip edecek. Gidecek mi? Birlikte ineceğiz. İşte ben traktöre binince büyük ihtimalle o da traktöre binmeye çalışacak. Orada biraz sıkıntı oluyor. Ha, şimdi o oraya oturdu. Oturmadı. O tarafa geçti. İçeriği izliyor. Seviyor musun Tarçın tarlaya gelmeyi? E belli zaten gözlerden ışıl ışıl şu anda. Şunu dönüşümüzü dönüşümüzü konuşamadım. Dönüşümüzü gerçekleştirdik. Tarçın da şu şekilde. Şu anda onunla ilgilenmemi istiyor. Çok sıkılıyor. Tamam, tamam. Evet, şu anda da Tarçın'la tarla sürüyoruz. Freze çekiyoruz. Direksiyonda Tarçın var. Tarçın geçti. Tarçın buraya bak, kameraya bak. Nasıl traktör sürmek güzel mi? Sürüyorsun değil mi? <laughs> Tarçın'la traktör sürüyoruz. Tarçın direksiyonda. Otomatik pilotu aldık. Tarçın öğrendi artık. Başa varınca şş, bana bak, burada konuşuyor, saygısızlık yapma. <laughs> Sıkılmaya başladı. Daha yeni geldik tarlaya. Hemen sıkıldı. Ya onu sevdiğim sürece sıkıntı yok. Elim sürekli onun üstünde olması gerekiyor. Biraz temas bağımlısı kendisi. Neyse ben onunla ilgileneceğim. Ee, buraya da yaklaşık olarak bir iki saatte bitirdik. Zaten e, bu videoyu T M S için çektiğim için bu tarla şu anda ona dahil değil. E, bu tarlaya yaptıklarımızı e, normal video olarak yüklerim. O yüzden bu videoyu burada kapatacağım. E, kanalımı takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Son bir kez Tarçın'ı da göstereyim. Tarçın da bay bay desin. Tarçın, bay bay der misin? Dur, kaldırayım direksiyonu. Ne oldu? Rahat edemedin mi sen? Salayım mı seni aşağıya? Tamam, birazdan salacağım seni. Tamam, dönüşte salayım. Traktör gitsin, birlikte inelim aşağıya. Sonra seni bırakacağım orada, tamam mı? Heh. Yat oraya, aferin. Normalde bu şekilde yatıyor. <laughs> Hemen geri kalktı. Konuşunca yerlerde şey yapıyor. Normalde öyle yatar uslu uslu. Traktörün içi biraz dar ya. yüz yirmiye de bindiremiyoruz. Şimdi çok güven vermiyor Tarçın. Neyse artık. İlerleyen süreçte iyice eğitimini aldığı zaman yüz yirmi ile de video çekeriz beraber Tarçın'la.
Çiftçi köpek Tarçın. Oraya girme işte. Orada o hop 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 hop. Hayır, orada simit var. Şimdi onlara göz dikiyor. Hayır, onlar senin değil. Sen otur orada. Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben Tarçın'la tarlayı süreceğim, bitireceğim. Bir de traktöre yakıt doldurmuşum zaten Tarçın'ı alırken. Onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Tarçın'da tarladayız. Ee, Trimble uydu sistemimiz var. Direksiyonda Tarçın var. Tarçın geçti. Tarçın sürüyor şu anda. Koltuğa geçti dedi, sen hep oturuyorsun, ben sıkıldım. O yüzden direksiyona Tarçın'ı geçirdik. O da çok umursamıyor. Arkada simit var. Simitle uğraşıyor. Önüne bakacaksın Tarçın bak. Hidroliği nereden kaldırıyoruz? Bir göster bakayım. Hayır. Hidroliği kaldır diyorum. Sen bana öpüyorsun. Olmaz ki, hayır. Şımarma. Nasıl koltuk rahat değil mi? Tarçın koltukta oturuyor. Biz hostes koltuğunda oturuyoruz. Tarçın sürüyor. <laughs> Aferin kızıma. Çiftçi, çiftçi köpek Tarçın. Arkada da freze var. Tarçın freze çekiyor. Şöyle öne de çekelim. Evet, freze çekiyoruz. Trimble sistemi. Direksiyonda Tarçın var. Çiftçi köpek Tarçın. Değil mi Tarçın? Nasıl, memnun musun Trimble sisteminden? Bize Trimble sisteminden bahset Tarçın. John Deere nasıl? Sıkıldın mı artık? Ben mi sürüyorum? Güzel mi Tarçın? He? Şöyle bakalım nasıl?